Geldik, sistemi biraz değiştirmişler şimdi. Normalde biz gidip içeriden alıyorduk. Şimdi onlar getiriyorlar. Önce güvenlik önlemlerimi alıyorum. Oh, hadi başlayalım. Son paketler. kırk bir tane paket verdiler. kırk bir tane. Hadi gidelim. En sevmediğim tipi verdiler. Cottage'lar vardır burada. Ee, şey, ne o? Köyde yaşayanların evleri. Abi çok sinir bozucu. Yani acayip sinir bozucu çünkü bulamazsın, yollar kötüdür falan filan, onu verdiler. Son bir iki seferdir güzel veriyorlardı sağ olsunlar. Şimdi biraz tırtladılar. Şu da çok canımı sıktı ya. Bu, bununla yapmak zor ya. Şu, şuramı sileyim bari. Bugün kırk bir tane ürün dağıtacağım. Bakayım, ilk gideceğim yer on bir dakika mesafede. Başlangıç, oradan sonra herhalde hani çok yakın olmasa da yakın yakın atarlar diye düşünüyorum. kırk bir tane ama otuz bir tane durağımız var. Yani otuz bir tane ürün, şey, otuz bir tane yere gideceğiz. Orada kırk bir tane dağıtacağız. Diyeceksin ki Ersah'cığım evinde oturmak varken şöyle bir zamanda niye çıktın? Siz de haklısınız da e, işler güçler durdu. Mal alıp sattığımız yerler kapandı. E, ekstra üç beş bir şey gelse fena mı olur diye düşündüm. E, biraz önlemimi falan da alıyorum. Ya tamam, bu bir önlem değil de yani işte. Ne yapayım ya? Size de bir içerik çıksın dedim ya. Hep evde oturan insanları seyrediyorsunuz YouTube'da. Hep evde oturanları. Bak malları görüyor musunuz? Arkası sil, dur bakayım. Bak şurası bizim ön bölge. Buraya ben küçük zarfları koyuyorum. Küçük zarflar buradan. Çünkü aplikasyonda şey çıkıyor. Ee, küçük zarf mı değil mi, hangi paket? Arkaya da büyük paketleri yiyorum. Bu böyle işte şeylere gittiğin zaman, köy bölgelerine gittiğin zaman countryside deniyor. Countryside'e gittiğin zaman büyük büyük mallar oluyor ya. Genellikle şey, köpek maması, kedi maması, yok kum falan. Onları da ırgat gibi çalıştırıyorlar bunlar insanı.
Arkada televizyon var bir tane de. Hep düşünüyorum bir tane Indira Gandhi yapsam ben de çıkmadı kaybolmuş falan desem ne olur diye de. Ayıp ulan, bize de yakışır mı be? İlk noktamıza geldik. Şuraya bir park edeyim bir dakika. Uf, bu aldığım delivery paketinde zaten bir problem vardı. Normalde bir çeki listesi gibi bir şey olur. Onu vermediler. Karışık olduğu için malı bulamıyorsun. Anladın mı? Hepsini tek tek kontrol ettim. İki tur kontrol ettim. Meğersem o televizyon varmış dedim ya. Televizyonmuş ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Koca televizyondaki şeyi okuyamadım ya, adresi. Böyle bir şey yok. Devam. Bir dakika sonra. Bir sonraki hemen şurada köşede. Müşteri demiş ki gelince şey yapın, arayın. Aradık. Ondan sonra geldi aldı. Yalnız şunu gören herkes gülüyor ya. Gülmeyin ulan. Gülmeyin. Kaldı yirmi dokuz durak. Haydi bakalım o zaman. Tabii kötülükleri olduğu kadar iyilikleri de var köylere şey taşımanın. Bak şuna. Şuraya bak. Kale var, kale. Kaleye denk geldik. Yani kaledir herhalde diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum ki. Vay be, çok iyiymiş. Bak bak, Allah sen gel. Şu güzelliğe bak ya. Bunu görmeniz şart. Burası kale değilmiş ya. Şöyle göstereyim. Kiliseymiş. Ama kale gibi yapmışlar. Şurada şahane bir manzara var. Vallahi tabii şurası da mezarlık da yani olsun. Manzarası güzel. Vay be. Bak mesela demin ne oldu? Bir tane ürün çıkmadı paketlerin içerisinden. Biz şimdi bu paketleri scan ederken şey yapıyoruz. Ee, böyle büyük çantaların içerisine on beş yirmi tane koyuyorlar. Ee, bu arada kemerim takılı değil. Şurada duracağım o yüzden. Ee, şey o on beş yirmi tane şey çantanın içerisinde duruyor ya, mal çantanın içerisinde, çantanın üstünde bir tane barkod var. O barkodu okutuyorsun. O barkod içerisindeki malları otomatik olarak sistemine sokuyor. Bazen unutuyorlar, koymuyorlar malları falan. Bu sefer de ne yapıyorsun? Ee, şey ürünü iptal et diye bir şey var, tuş var. O ürünü iptal et basıp diyorsun ki item missing, yok bulamadık, bulamadık diyorsun, geçiyorsun. Sana kötü not vermiyor bu durum ama devam böyle devamlı tekrar edersen işte o zaman kötü niyete girer. Yani malı koymuş olurlar. Sen onu araklamış olursun dedim ya hani hikayenin başına televizyonu araklasak. Araklansa araklanır da yani illa bir yerden yakalarlar, onu diyorum yani.
Onu demek istedim. Ciz kahve parasını yaptım. <laughs> Ne oldu lan o herife? Ne zamandır seyretmiyorum o herifi. Uh, saat dört oldu. Bakayım kaç stopumuz kalmış. Aa, hatta dur şöyle göstereyim. Şu benim yakışıklı fotoğrafım. Bakalım today's itinerary summary. Ee, on üç tane daha kalmış. on üç stopumuz daha var. Bir saatimiz var. Bakalım bir saatte yapabilecek miyiz? Yapamazsak ne oluyor? Yapamazsak eğer göstereceğim ama çok büyük ihtimalle güzel ayarlamışlardır. üç saatin hepsini kullandıracaklar bize. Vallahi bravo ya. Heyo! Sonunda şey çıktı, güneş. Zaten hep böyle oluyor ya. Ben ne zaman böyle finale yaklaşsam böyle üzerimden bir gök gürültülü sağanak yağış yağmış oluyor yani. Az önce de oldu. Bir yağmur başladı. Yağdı falan. Saçma sapan. Bakın size biraz daha koyunları göstereyim. Efendim, İngiltere'de hayvancılık da, hayvancılık da var. Yani hani neyle geçiniyorların bir kısmı da hayvancılık tabii ki. Şey çok komik oluyor yalnız ya. Şu şunu görünce fark ettim. Adam kapıdan görebiliyor ya beni. Ağzımda bu var böyle. Elimde bir tane bir şey böyle, anladın mı? Karanlık bir ortamdasın falan. Saçma sapan. Hırlı mıyım, hırsız mıyım? Elime bir tane Amazon box'u alsam kapıyı açtırtırım ben rahatlıkla. Neler düşünüyorum ben bugün ya? Abi bu evde evde kalmak bana yaramadı ya. Paket mi çalsam, adam mı vursam? Şu şey sorusunu cevaplayayım ya. Ankara Anlaşması'yla Amazon Flex yapabiliyor muyuz? Evet ve hayır aynı anda. Aslında şöyle, yani bu, bunu bir iş planı olarak Amazon Flex'i vereceğim, yanına Uber koyacağımla o yapılmaz. Onu yapmayın. Öyle bir şey kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kimseye tavsiye etmiyor. E, ama ve lakin şunu gördüm mesela, buraya geldikten sonra kendi işini yaparken işte danışmanının e, tercihi doğrultusunda eğer bunu yapacaksan en fazla yüzde otuz gelirini buradan kazan şeklinde e, bir plan yapmışlar. Yani yüzde otuzunu kazanacak şekilde e, kendi hesaplarında Amazon Flex ve işte Uber Eats falan gibi şeyleri de göstermişler ve uzatmasını aldı genç bir kardeşim, severim de. Yani yapılabilir. Teknik olarak yapılabilir. Ancak benim kişisel kişisel görüşüm, ilk sene yapmayın. Yani ilk sene yapmayın. Birinci senenin uzatmasını aldıktan sonra önünüzde üç sene var. Orada yapın ama birinci sene de yapmayın.
Ve bitti. Oh be. Saat kaç? on altı ellide bitirdim. on üç kırk beşte başladım. De ki on altı kırk beşte de bitirdim. İşte üç saat sürdü. Zaten üç saatlikte aldığım rota. Ee, yalnız tabii buradan şimdi dönüşü var. Buradan ne kadar bir dönüş ona da bakayım sizin için. yirmi dakikada dönüşüm var. yirmi dakikada dönüş olduğuna göre aslında biraz daha şey oldu. Yani erken başladık. Er, acık erken bitirdik ama işte arada bir on dakika. on dakikada fazladan yol gitmiş olacağım. O da bana kaçar. O da çok önemli değil çünkü mesela birkaç gün önce, bir, birkaç hafta önce iki tane arka arkaya yapmıştım. İki gün arka arkaya yaptım. Ee, şey oldu. üç saatlikte bir saat kırk beş dakikada bitirdim. İkisini de. E şimdi onu ona sayalım yani, hani demeyelim ki dayıcım siz ne yapıyorsunuz demeyelim. Rakam olarak da para olarak da ne kadar kazandık bir de ona bakalım. kırk pound elli penny. Normalde kırk üç pound'tu ama niyeyse kırk pound elli penny'e çevirmişler. Çünkü az var blok. Hiç herkes havada kapıyor. Umurunda değil. Bir de başka gelirleri falan kesildi herkesin. Ne oluyor ya? Başka gelirleri kesildi herkesin. O yüzden herkes rahatlıkla bu işi yapıyor. Evet, bugün de size Amazon videosuyla seslendim. Diğer bütün YouTuber'lar evde çekerlerken ben yine dışarıda çektim. Niye? Çünkü ben sizin için varım. <coughs>